İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Hakan Alpay, Hakan Alpay'a karşı 301. program. Hepinize iyi günler diliyorum. Bazen diyoruz ya, akıl tutulması yaşıyoruz. Bazen o da olmaz ya diyoruz. O da olmaz ya. Bu da olmaz. Pes diyoruz değil mi? Pes. Pes edebilecek şeyleri maalesef yaşadık ve yaşamaya da devam ediyoruz. Bugün ne anlatacağım size? Tabii şu anda Sensei Ercüment Taşdemir Başkanımızın ve Yönetim Kurulu'nun yönetimindeyiz. Bu anlatacağım konular bir önceki federasyon Başkan ve Yönetim Kurulu'nun daha göreve gelir gelmez yapmış olduğu iki tane değişiklik var. Bunlardan bir tanesini ilk geldiği zaman yaptılar. Öbüründe gider ayak diyelim yaptılar. Veya gitmelerine çok yakın bir süre kala yaptılar. Maalesef milletçe bazı şeyleri çok çabuk unutuyoruz. Hadi canım ya diyoruz. Olmasa olur, olmasa da olur diyoruz. Fakat her zaman söylerim. Bir ülkeyi mahvetmek istiyorsan önce eğitimini, eğitimin içinde her şey var. Ben buna genelde adalet diye bahsediyorum. Her şeyi koyabilirsin oraya. Eğitim bir ülkenin kan ve can damarlarıdır diyor. Kan, can damarlarıdır. Şimdi bakın, bir önceki federasyonun gider ayak aldığı kararı ben size söyleyeceğim. Bir sonraki programda da ilk geldikleri zaman aldıkları kararı söyleyeceğim. Onu işlemiştim ama bunu işlememiştim. Yine buna benzer bir kararı rahmetli Esat Delihasan zamanında alındı. Yine o zamanki Dan Kurulu Başkanımız ve Eğitim Kurulu beraberdi.
Çok yorulmuş, çok yıpranmış, çok emek vermiş, cephede savaşmış. Ondan dolayı kendisine mahsus o zaman galiba 7. danlara çıktı. Efendim 6. dan olan bir kurul görevlisi, dan eğitim, çok yıprandığı için, çok çalıştığı için ben biraz sulandırıyorum. Bir sonraki sene kadar, yani 7 sene beklemez, 2 sene, 3 sene evvel danı alır. Yani bu ama 6. dan olacak. Dan kurulunda eğitimde görevli olacak. 7. dan için bekleme süresini 2 sene erken yapacak. 5 senede tamamlayacak. Tabi bu talimat çıktığı zaman bu bir şekilde bana ulaştı. Rahmetli Esat Başkanımı aradım. Dedim başkanım ne yapıyorsun ya? Ya bu olacak şey mi ya? Allah rahmet eylesin. İnandım ben ona. Dedik hocam gözümden kaçmış. Haklısın. Ve onu iptal etti. Daha sonra o şahsa münhasır çıkarılan talimattan faydalanamayan kıymetli hocamız daha sonra süresi dolduktan sonra danına kavuştu. Sarıldı, kokladı. Oh dedi, canım danım. Seni benden ayıranlar, seni benden bu kadar süre bırakanlar, canım danım, danım danım, danım danım dedi, danım danım dedi, aldı danını. Şimdi Dan Kurulu Çalışma Görev, Yetki ve Sorumluluklar Talimatı'nın madde 7 diyor ki, Dan Kurulu üyelerinin aranacak özellikler, işte Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az 5 yıl antrenör yapmış olmak, aktif olmak, 36 yaşında olmak, işte 7. dan olmak gibi maddeler aranıyor. Biliyorsunuz danlarda bir sonraki kadar süre kadar bekliyoruz. 2'de 3 yıl, 3'te 4 yıl şeklinde giden bir silsile var. Bunlar biliyorsunuz 1922 yıllarda Jigoro Kano ve Jigoro Kano tarafından Kyu ve Dan dereceli olarak bize hediye edilmiştir. Felsefi bir yapısı vardır. Çok mistiktir, çok manalıdır, çok anlamlıdır. Bunların şeyleri ben Sensei El kitabında yazdım. Şimdi Sayın Ercüment Taşdemir Başkanımdan önceki federasyon 12 Ocak 2023 tarihli Maddesi 19. maddesinin 1. ve 2. fıkraları aşağıdaki şekilde değiştirilmiştir diyor. Madde 19. Yaşlar için bekleme süreleri koymuş, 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 koymuş. Burada durun bakın. Bakın burası çok güzel. Buranın dananın kuyruğunun koptuğu yer. 9. dan. 8. dandan 9. dana. 9. dana terfilerde 8. dan aldıktan sonra 5 yıl faal olan aralıksız antrenörlük yapanlardan 9 yıl şartı aranmaz. Kimden bahsediyor acaba? Hiç öyle benim tanıdığım kimse yok. Faal antrenörlük belirlemesinde federasyon kayıtları esas alınır. Bakın arkadaşlar. Siz 8. dandan 9. dana kadar 9 yıl bekleyeceksiniz ya. Gerek yok diyor. Faalsen 5 yıl faal olarak antrenörlük yapanlardan 9 yıl şartı aranmaz. Neye göre lan? Neye göre bunu yazdın sen? Neye göre bunu yazdın arkadaş? Hangi hakla, hangi hukukla, hangi bilgiyle, hangi bilgeliğinle, hangi cahilliğinle bunu yazdın ya? Bunu geçiren yönetim kurulu üyeleri. İki elin yakanızdadır ya. Bunu yazan buraya teknik dan kurulları, eğitim kurulu, hangi kurul varsa, en samimi arkadaşım bile olsa iki elim yakanızdadır, yakanızda. Bu vatan hainliğidir, başka bir şey değil. Vay efendim, aktifmiş, 5-4 yıl bekleyecekmiş, beklemeyecekmiş. 9 yıl bekleyeceksin, yok efendim beklemene gerek yok. Ve işin tuhafı çok muhterem, çok büyük Şihankaylarımız koşarak danlarını aldılar. Koşarak. Zamanında olanlar için bir şey söylemiyorum. Bu nedir ya? Allah'ın aşkına bunu söyleyin ya. Ya tüylerin diken diken oluyor ya. Ya bu neyin merakıdır beyler? Ey bay başkan. Ben başkanım diyordun ya sen bana. Ben başkanım. Senin başkanlığın buradan belli oldu işte. Yönetim kurulundaki 11 tane karateci var ya. Vardı. Ercüment Taşdemir başkanımdan önceki yönetimden bahsediyorum. 11 tane üst düzey karateci vardı orada. Bir tanesi de diyemediniz mi ya? Bu nedir başkan? Bu böyle bir karar alamayız biz diyemediniz mi ya? Ne demek? Ne demek bu? Ne demek? Efendim 9 yıl beklemeyecekmiş arkadaş. 5 yıl yetermiş ona.
La havle ve la kuvvete ya. Ya siz adamı hasta edersiniz. Hasta edersiniz vallahi. Ondan sonra gek gek geliyorsun orada. Bunları unutmayın beyler. Bayanlar. Karate Doğu camiası. Bunları unutmayın. Bütün işi gücü dana sarılan insanların unutmayın. Bunu menfaat için kullananları unutmayın. Onların da peşinden koşmayın. Başkanım, başkanım, başkanım. Lan adam 3 sene gel geçen gün antrenör aradı. 3 sene evvelki parasını daha yeni aldı. Ondan sonra Ercüment Başkan'ın kafasını vır vır ediyoruz. Mali Genel Kurulu'nun tutanakları bende var. Sağ olduğum müddetçe de bunları herkese haykıracağım. Herkes duysun, görsün diye. Ama kimse kulağın üstüne yatmasın. Kime sarılıp kime sarılmayacağınızı, kimin göbeğine başınızı koyup koymayacağınızı anlayın. Adamın 100 bin lira alacağı var, gitmiş adamın göbeğine başını koyuyor ya. Lan ayıptır, ne oluyor? Arkadaş niye bizim paramızı vermiyorsun diyen yok. Koştura koştura turnikeye geçmişler. Başkanım, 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 başkanım. Bu ne? Bana bunu anlatsın biri. Çıksın, herhangi yönetim kurulu üyesi olursa olsun. Hangi teknik kurulu üyesi, dan kurulu üyesi olursa olsun. Bana bunu anlatsın, anlatsın. Bir adam 9 yıl yerine nasıl 5 yıl bekler arkadaş? Neye kıstastır bu? Neye, neye? Siz ne yaptınız da böyle allemi cihan olduğunuzda başımıza sizi kamiye yaptık ya? Yazıklar olsun. Verene de, alana da, taşıyana da yazıklar olsun. Sevgilerim, ben Sensei Hakan Alpay, iyi günler.